Evet arkadaşlar, bugün kiwi portatif hava soğutucu üçü bir aradayı deniyoruz. Burada su haznesi var. Bunlar içinden çıkıyor. 4 tane, ikisini kullanacağız. Bir de benim böyle bir buzum var. Siz başka buz da kullanabilirsiniz. Max çizgisini geçmeyecek kadar doldurabiliyoruz. Bunu ilk fişe takıyoruz. Ondan sonra bunu yapıyoruz. Soğutucu tuşuna basıyoruz. Sonra açıyoruz. En yüksek ayara takınca burada ayarları var. Evet arkadaşlar, videomuz sona ermiştir. İzlediğiniz için teşekkürler.